Merhaba ballar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere bitenlerimi göstereceğim. Her zaman olduğu gibi bakalım geçtiğimiz aylarda neler bitirmişim, neleri tekrar alırım, neleri almam, nelerden memnun kaldım, nelerden kalmadım. Hep beraber göreceğiz. İlk elime gelen Simple'ın bu güya içinde micellar su olan ıslak mendil, yüz mendilleriydi. Yanılmıyorsam bunu bana kayınvalidem almıştı. Hatırlamıyorum bile inanın. Ben bunları çok sevmedim. Ben ıslak mendil olayına çok bayılmıyorum galiba. Yani kullanıyorum tamam, hani iyiler, hoşlar falan filan ama hususi yüzüm için ıslak mendil almıyorum. Birazdan hatta göstereyim şöyle. <clears throat> Genelde bu tarz baby wipe olarak geçen mendiller benim işimi görüyor. Çünkü zaten bunlarla tek başına makyaj temizlemeyi yüzden çıkarmak amaçlı yeterli bulmuyorum. Eğer bununla temizleyip üstünden bir başka yüz temizleyiciyle vesaire geçecekseniz bu da aynı işi yapıyor bence. Bunları fazla beğenmeme sebebim çok ıslak olmayışlarıydı. O yüzden hayır, tekrar alınmayacaklar. Yaşandı bitti, güle güle. Kirkland, bunları artık kaç senedir görüyorsunuz bizde bilmiyorum. Ama biz bunları almaya devam ediyoruz. Her şey için kullanıyorum. Makyaj öncesi eğer özellikle çok ağır makyaj, ten makyajım varsa önce bununla siliyorum akşam yatmadan önce, sonra yüzümü yıkıyorum. Elimin üstündeki swatchları siliyorum. Masamı siliyorum, ağzımı siliyorum, burnumu siliyorum. Başka yerlerimizi siliyoruz. <laughs> Böyle. Ve bunlar bu arada baby wipe. Yani çocuklar için ıslak mendil, kokusuz, alkolsüz sanırım. Kokusuz olduğu kesin de alkolsüz olup olmadıklarını bilmiyorum. Ve muhtemelen Anatolia doğduğunda da bunlara devam edeceğiz. Yani çocuk için kullandığım da şu an masamın üstünde bir tane daha var. Çocuk için eğer kullanıp kullanmamakta kararsızım bebek için ıslak mendil. Yani hiç kullanmayacağım demiyorum. Muhakkak çantamda bulunduracağım dışarı çıktığımda. Hani çünkü evdeyken bu pamuk ve su olayını yapmayı düşünüyorum. Ama dışarı çıktığımızda pamukla suyla uğraşamayacak durumlarda olduğumda değiştirirken muhakkak ıslak mendil kullanmam gerekecek. Kullanacaklarım bu olacak. Ama evde düzenli olarak bunları kullanır mıyım bilmiyorum. Zaman gösterecek. <clears throat> Daha sonra Bath and Body Works'tan Warm Vanilla Sugar isimli duş jeli var. Bath and Body Works'un en sevdiğim kokularından bir tanesi. Daha önce bundan kaç tane bitirdim artık hatırlamıyorum bile. Severek kullanıyorum. Çok ağır olmayan, çok baymayan bir vanilya kokusu bence. Zaten Türkiye'de de var Bath and Body Works'lar, artık biliyorsunuz bunların kokusunu. Seviyorum. Cilde çok faydalılar mı? Bilmiyorum. Benim cildim aşırı kurutmadıkları gibi, böyle söyledikleri gibi içinde yok şey yağı var bilmem ne nemlendiriyor falan gibi bir etkisini de görmüyorum. Açıkçası benim bunları alma sebebim kokularını beğenmem ve indirimde aldığım zaman ucuz olmaları. 3 dolara falan alıyorum. Bath and Body Works'un bu seneki yıllık indiriminden hiçbir şey almadım. En azından kışın olandan hiçbir şey almadım. Değil mi ben?
Almadım diye hatırlıyorum. Çok uzun zamandır Bath and Body Works'tan bir şey almıyorum, sabun dahil. Ama bunu kullanmışım, bitmiş. Kendisine güle güle. Tekrar alırım almam bilmiyorum. Zaman gösterecek. Bitirdiğim bir şampuan var. Ay, yapış yapış. Nahoş. Bitirdiğim bir şampuan var. Shea Moisture markasının Manuka Honey Mafura Oil Intensive Hydration Shampoo demiş. Derinlemesine nemlendiren şampuan. Ben bunu hamile olduğumu öğrendiğimde almıştım. İçeriği temiz bir şeyler kullanmak istiyordum. Özellikle ilk 12 hafta. O dönem almıştım. Çünkü içinde sülfat, paraben, parafin, mineral yağ, şu bu bir dünya şey yok diye bunu almıştım. Bu şampuana dair sevdiğim şey kokusu güzeldi ve saçlarımı yumuşatıyordu. Fakat ben saçlarımı çok temizlemiyormuş gibi hissediyordum. Kokusu cidden çok güzel. Ballı şampuandı zaten ve kokusunda da böyle içinde bir bal kokusu alıyorsunuz. Hatta böyle bir bal yapışkanlığı da var şu an. Güzel bir şampuandı. Severek kullanmam, böyle hemen gideyim koşayım tekrar alayım uçayım demeyeceğim sanırım. Çünkü dediğim gibi yumuşatıyordu güzel. Eğer çok kuru saçlarınız varsa, içeriği temiz bir şampuan arıyorsanız, hayvan testleri de yapmıyorlar bu arada. Ve nemlendirici özellik arıyorsanız iyi ama dediğim gibi ben bir yerden sonra artık böyle biraz saçlarımı ağırlaştırıyor muydu? Öyle bir his veriyordu bana. O yüzden sanırım tekrar kullanmayacağım. Yalnız ellerim yapış yapış oldu. Sinir oldum. İşte bu mendiller buna da yarıyor. Kokusu da yok. Bir de ne çok ıslaklar ne çok böyle vıcık vıcık ıslak değiller ama çok kuru da değiller. Kıvamında bence. Devam. <laughs> Revlon Color Silk'in şu saçlarınızı boyadıktan sonra kutuların içinden çıkan nemlendiriciler var ya, biliyorsunuz bunlar her nemlendiriciden daha çok işe yarar ya da her maskeden. Bunlar hemen de bir sürü vardı. Makademia maskem bitti ve cimriliğimden almıyorum biliyorsunuz. Saçlarımın çok kuru olduğunu, kötü hissettiğini düşündüğüm dönemlerde bunu kullanıyordum ve işime yaradı. Yani o kullanım esnasında, o banyo esnasında işime yaradı. Uzun vadeli etkilerini görmüyorum ama saçımı açmakta kolaylık sağlıyor. Nitekim bir tane daha bitirmişim. Daha sonra Kate Somerville'ın Exfoliate Cleanser'ını bitirdim. Bu güzel bir yüz temizleyiciydi. Ben bunu yaklaşık kessem içinden bir kullanım daha çıkarmışım. Nasıl cimriyim. Ne kadar aldım hatırlamıyorum. 30 küsür dolardı. Güzel olmayan yanı 30 küsür dolar olmasıydı. Güzel olan yanı kokusu çok güzeldi. Cildimi güzel temizlediğini düşünüyordum. Mesela içinde exfoliate demiş. Böyle peeling özelliği gibi bir yapısı var. Hatta şuradan azıcık elime geldi. Ama böyle çok kremsi, hoş bir yapısı vardı. Severek kullanıyordum. Ama tekrar almayacağım çünkü çok pahalı. Yani kötü bir temizleyici değildi. Ama bunu kullandığımda ekstra böyle aman aman bir harikalık da hissetmedim cildimde. Hani ya 30 dolar ama gideyim tekrar alayım diyeceğim bir ürün değil açıkçası benim için. Güzeldi. Beraber güzel zamanlar geçirdik ama yollarımız ayrılmak zorunda. Çünkü bence çok pahalı. Devam.
Bath and Body Works, ay bu bana hediyeydi, bitti. <laughs> Vanilla Bean aslında içinde yani gene kessem delsem çıkar içinden ürün de çok uğraşmak istemiyorum bir sürü kremim varken. Bath and Body Works'ün en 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 sevdiğim kokusu. Beni özellikle eskiden beri takip eden biriyseniz bilirsiniz ki Vanilla Bean Noel benim hayatımın kokularından da muhteşem kokuyor çünkü. Benim en sevdiğim vanilya kokusu. Bath and Body Works'ün dönemsel olarak çıkardığı, kışın çıkardığı bir koku bu. Eğer içinizde hala bilmeyen varsa bu kışın da çıkaracaklardır. Bundan daha önce bahsettiğimi 1000 kere duymuş olmalısınız ama duymadıysanız bu sene Bath and Body Works'e gittiğinizde bir koklayın derim kışın. Onun losyonu, normalde ben Bath and Body Works'un losyonlarını değil, vücut kremlerini daha çok seviyordum. Fakat bu bana canım benim Ercüment'ten hediyeydi. Ercücüm izliyorsan çok öpüyorum seni. Masamda duruyordu. Ellerime, kollarıma çok sürdüm bunu. Özellikle banyodan sonra falan dirseklerime sürüyordum. Mis gibi de kokuyordu. Severek kullanıyordum. Bitti. <clears throat> Severek kullandım ve gene Ercüment ve Emrah'tan hediye olan bir başka ürün. Dirty Works'ün Body Butter'ı Velvety Vanilla isimli olanı. Bunu da bu da güzel kokuyor ama Vanilla Bean Noel kadar güzel kokmuyor. Bu biraz daha ağır kokuyor. Bu daha butter gibi, daha kalın yapılıydı. Bunu yatak odasında bir tane küçük sehpa gibi bir şeyim var. Onun üstünde tutuyordum. Akşamları garip bir şekilde böyle yatmadan önce özellikle ellerimde böyle kuruluk hissettiğimde bunu sürüyordum ellerime, bazen dirseklerime ve efendim güzel güzel yumuşak yumuşak oluyordu ellerim. Şimdi bunun mavi olanı sanırım. Kokusu ne kokusu? Hindistan cevizli olanı. Mavi ya da mor. O duruyor başucumda. Onu kullanıyorum akşamları yatmadan önce. Bir başka biten ürün. Victoria's Secret'ın Fresh Sorbets Iced Peach Violet. Bunu alalı seneler oluyor arkadaşlar. O kadar uzun zaman önce aldım ki bunu rahat 3 sene olmuştur. Ve ben bunu banyoda bitirdim. Banyo kokusu olarak. Çünkü kokusunu seviyordum üzerime sıktığımda fakat bunları kalıcı bulmuyorum. Ve ben çok vücut spreyi insanı değilim sanırım. Garip bir şekilde böyle hep alıyorum. Özellikle Bath and Body Works'a gittiğimde hep elim gidiyor. Ama kullanmıyorum. Ve bu kötü bir şey. Ya hediye ediyorum ya da banyoya sıkarak bitiriyorum. Nitekim bu da bizim <laughs> tuvalet kokumuz oldu bir dönem. Güzel kokuyor. Gayet güzel, hoş bir kokusu var ama dediğim gibi kalıcı değil. Ben parfüm insanıyım. Kullandım. O amaçla kullandım. Bitti. Hayır, bir daha almayacağım. Kullanıp bitirdiğim, her ne kadar belli olmasa da bitmiş olan, şöyle nasıl göstereceğim şaşırdım. Bir başka ürün. Bu bana Ipsy'den çıkmıştı sanırım. My Amazing Leave-In Secret Spray Conditioner. Bu bir saçta durulanmayan krem. Önce sprey olarak kullanırdım fakat sonraları içinde azaldıkça spreye gelmemeye başladı. Ben de tamamen çıkar böyle elime pıt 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 dökerek sürüyordum saçlarıma. Banyo sonrası muhakkak bu tarz ürünler kullanma ihtiyacı hissediyorum. Çünkü saçlarım kolay açılmıyor. Güzeldi. Bir It's Saten değildi. Yani gideyim de bunu tam boyuna bir uçayım alayım diyeceğim bir ürün değildi. Ama fena da değildi. Yanılmıyorsam bu Hindistan cevizi gibi kokuyordu.
Yanılıyorum. Hindistan cevizi gibi falan kokmuyor. <laughs> Gayet de güzelmiş kokusu aksine. Kullandım. Bitti. Teşekkürler. Ipsy tam boyunu almayacağım. Daha sonra Pantene Expert'ın Intense Hydration şampusu. Derinlemesine nemlendiren şampuan Pantene'den. Ben bu seriden daha önce hiçbir şey kullanmamıştım. Bu bana Influenster diye bir kutu var. Size ürünler gönderiyorlar. Denemeniz için oradan çıkmıştı. Kullandım. Fena değildi. Gideyim böyle bir ki ben Pantene şampuanları severim. Gideyim tam boyunu alayım bir hissi uyandırmadı bende. O yüzden tam boyunu almayacağım. Ama fena bir boy da değil. 118 mililitre. Kullandım. Bitti. Hoştu. Sağ olsunlar. <laughs> Aynı serinin saç kremini de kullandım. Derinlemesine nemlendiren. Bu fena değildi. Bu saçlarımı cidden yumuşatmıştı. Ama dediğim gibi yani böyle olmazsa olmaz ya, bayıldım, harikalardı. Hemen gideyim alayım hissi yaratmadı bende. Bir de 75 mililitre ama ve çok küçük de görünmüyor ama benim saçlarım için bunu iki pulumda falan bitirdim muhtemelen. Çok daha fazlası gerekiyor bana. Öyle. Ama fena değildi. Devam. Lush'ın Rose Jam isimli bu muhteşem duş jeli. Aşığım, aşığım, aşığım. Çok güzel kokuyordu. Ah, muhteşem bir gül kokusu. İsmi o kadar üstünde ki Rose Jam, gül reçeli diye. Cidden gül reçeli. Gül ama tatlı bir koku da var. Bayılıyorum. Bunu da yine hamile olduğumu öğrendiğimde temiz içerikli duş jeli bulmaya çalışıyordum evde. Bath and Body Works'lerden biraz çekiniyordum o esnada. O dönemde kullanıp bitirmiştim. Kokusuna bayılıyorum. Muhteşem. Lush duş jelleriyle Bath and Body Works duş jelleri arasında çok fark görmüyorum ben açıkçası. İkisi de güzel köpürüyor. İkisi de belki Lush'ınkiler bir tık daha az kurutucu. Ama Bath and Body Works öyle çılgınlar gibi kurutmuyor benim cildimi. Ki kurutursa da duş sonrası krem vesaire sürülebilir. Benim için olayları kokuları açıkçası. Bunun içeriği birazcık daha temiz içerikli diye kullanıyordum. Bu da Lush'ın sanırım kış dönemi çıkardığı bir koku. Bu kış almayacağım. Almayacak olma sebebim kozmetiğe artık fazla para harcamak istememem bebekten ötürü. Ama çok güzel kokuyordu. Yani çok severek kullanıyorum. İlerleyen senelerde inşallah tekrar alabilirim. Devam. Bunu yeni bitirdim. Philosophy'nin Micro Delivery Exfoliating Wash. Philosophy değil mi bu? Evet. Bu bana nereden çıkmıştı? Ya Sephora'da 100 puan hediyesi falan diye böyle bir setten çıktı. Ben kendim almadım bunu. Bu bana bir yerden çıktı. Ben bunu çok sevmedim. <clears throat> Şimdi bu bir peeling'de için böyle peeling gibi taneleri vardı içinde. Kötü değildi ama kokusu beni çok rahatsız etti. Yani abartma Bilgen. Çok rahatsız etmedi ama güzel değildi. Hoşuma gitmeyen bir kokusu vardı. Ürün olarak da çok böyle beni çıldırtmadığı için kullandım bitirdim ama gideyim tam boyunu alayım diyeceğim bir ürün değil. Birincisi zaten Philosophy ürünleri çok pahalı bence. Gereksiz pahalı. Yani çok kötü kokuyor cidden. Plastik gibi kokuyor.
İkincisi, bugüne kadar başka deneme boylarını da denedim bunları. Ya şimdi deneme boyu derken mesela şöyle bir deneme boyuyla şöyle bir deneme boyu arasında fark var. Böyle bir atıyorum işte 5-10 gramlık bir deneme boyu kullandığınızda, bir seferlik kullandığınızda ürünün etkisini çok anlayamayabiliyorsunuz. En azından ben anlamıyorum. Ama bu nereden baksanız 60 gramlık bir üründü ve ben bunu belki banyoda 10 kere kullanmışımdır. Ama cildimde bir fark görmedim. Hoş, ben bu tarz ürünler kullandığımda ciltte zaten çok çabuk fark görebilen bir insan değilim. Yani benim fark etmeyişimden de olabilir. Yaptığı şey, elime, ıslak ellerime sürüyordum. Burnumun üstünden, cildimden geçiyordum. Yani ölü deriyi alıyor mudur? Alıyordur. Bir diğer peeling kadar alıyordur. Daha ekstra böyle aman aman artsını falan görmedim. Kötü değildi, harika da değildi ama tekrar almayacağım. Kokusunu sevmiyordum. Kokusundan nefret ederek kullanamadığım bir ürün. Fresh'in Soy Face Cleanser. Fresh ürünlerine bayılıyorum. Bugüne kadar kullandığım ürünler ve bu bitmedi bile. Bunun içinde ürün var. Yok. Yani hayır. Bunu kullanmayacağım ki millet bayılıyor buna. Bildiğiniz salatalık gibi kokuyor ve ben çok salatalık sevmiyorum. Eğer salatalık seven bir insansanız belki rahatsız etmez ama bu böyle ekşi bir salatalık kokusu. Saçma sapan. Normalde 20 mililitrelik bir ürün, yani birkaç kere kullanabilirdim. Belki bir etkisini görürüm, belki görmezdim ayrı ama çok metini duyduğum bir üründü. Şöyle göstereyim bu arada, ışık yüzünden çok belli olmuyor. Ama ben bunu sevmedim ve iki kere kullanıp atıyorum çünkü kokusu beni rahatsız etti. <clears throat> Bir başka gene çok bayılmadan kullandım. Hatta şu an bundan bir tane daha var banyomda. Vasanti markasının Enzymatic Face Rejuvenator. Bu da peelingmiş. Ben bu tarz peelingleri banyoda kullanmayı seviyorum. Benim banyoda cilt rutinim genelde Simple markasının köpük temizleyicisiyle Clarisonic'le cildimi temizlemek ama bazen peeling de yapıyorum. Haftada 2 kere kadar peeling yapıyorum. Banyoda zaten gözeneklerim açılmışken ve cildim ıslakken bunları sürüyorum. Dairesel hareketlerle yediriyorum. Sonra duruluyorum, çıkıyorum ve hem bu deneme boylarını değerlendirmiş, kullanmış oluyorum. Hem de cildimi temizlemiş oluyorum. Bu da öyle kokusuna çok bayılmadığım bir üründü. Bu biraz yapı olarak bendeki bu koku çılgınlığı nedir bilmiyorum ama çok sevmiyorum ve bir ürünün kokusunu sevmediysem çok kullanasım da gelmiyor. Nefret etmediğim sürece kokusundan, Fresh'inkinden olduğu gibi kullanıyorum, dert etmiyorum. Ama nefret ettiysem yani bırakıyorum. Bu da öyle ahım şahım bir ürün değildi. Kullandım, bitti. Şimdi bir tane daha var. Boşa gitmesinler, atmayayım diye kullanıyorum ama bittiklerine tam bu ürünlerini, tam boylarını almayacağım. Hayır. Bir başka bitirdiğim ürün Smashbox'ın Camera Ready BB kremiydi. Bu kremle ilgili o kadar karışıktı ki benim düşüncelerim. Birincisi içinde 35 güneş koruma faktörü vardı ve bence yaz için harika. Bunu bazen fondötenin altına baz olarak kullandım. Bazen iki kat sürüp tek başına fondöten ya da BB krem gibi kullandım.
Ben bu kremi elimle sürdüğüm zaman fena sonuç almıyordum ve bir BB kreme göre kapatıcılığını güzel buluyordum. Fakat asla asla fırçayla sürülemiyor. Hayatımda gördüğüm en çizgi çizgi olan BB krem. Aşırı çizgi çizgiydi. Mesela şu sıralarda da Balm'ın bu renkli nemlendiricisiyle hemen göstereyim. NYX'in BB kremini karıştırarak kullanıyorum. Bunları fırçayla da sürsem, Beauty Blender'la da sürsem, elimle de sürsem çizgi çizgi olmayan bir sonuç alıyorum ve kapatıcılıkları da fena değil. Bunun kapatıcılığı belki bir tık daha fazlaydı ama kesinlikle asla fırçayla süremiyordum ve ben elimle ürün sürmeyi sevmiyorum. Bunu defalarca kez söyledim. Elimle uygulamayı sevmiyorum. İlla bir başka bir şeyle uygulamaya ihtiyacı duyuyorum. Fırça kullanmayı seviyorum ve fırça kullandığımda aşırı çizgi çizgi oluyordu. Yani bunu hem seviyordum hem sevmiyordum. Bittiği için mutsuz değilim. Sanırım tekrar hayatımda istemiyorum. Yalnız dediğim gibi yüksek SPF'in olması bir avantaj özellikle yaz aylarında. Ay, bir sürü ufak tefek şeyim varmış. Pamuk var artık. Pamuğu göstermeye gerek yok herhalde. Geçiyorum. Daha sonra <coughs> yine Ipsy'den çıkan Trestique markasının Mini Shadow Crayon diyor. Göz farını bitirmişim. Krem göz farı. Şimdi sizce bu bitmiş mi bitmemiş mi? Bunun içinde istesem oyar daha fazla kullanırım ama şuradan çıkan hani çevrilmiyor artık. Çevirdiğimde ürün çıkmıyor. Çıktığı kadarını kullandım. Güzeldi. Böyle antik yeşil diyorlar ona. Böyle yeşilimsi, altınımsı bir renkteydi. Şu gördüğünüz gibi böyle boz mu derler. Onun gibi bir renkti. Severek kullandım. Çıldırmadım. Paketten çıktığı için kullanıyordum ve <clears throat> yani çıkmışken kullanayım, bitireyim diye kullandım. Açıkçası çok aman aman almışam özel bir ürün değildi benim için. Severek kullanıp bitirdiğim bir başka ürün Benefit'in They Are Real isimli rimeli. Sanırım benim tüm Benefit ürünleri içerisinde en sevdiğim bu ve Hoola Bronzer. Onun dışında Benefit ürünlerine çok aşık olamadım nedense. Fakat bundan <clears throat> daha önce kaç tane bitirdim? 3-4 tane daha bitirmiş olmalıyım ve seviyorum. Bu bence güzel bir rimel. Biraz kirpikleri takır takır yapıyor ama onun dışında güzel. Güzel ayırıyor, güzel dolgunluk veriyor, uzatıyor. Maybelline'in Rocket rimeline benzetiyorum bunu ya da Maybelline'in Rocket rimelini buna benzetiyorum. Güzel bir rimel. Çıktıkça kullanmaya devam edeceğim. <clears throat> Daha sonra Hourglass'ın Mineral Veil Primer'ı. Ben bundan bir tane küçük böyle şişe sample bitirmiştim. Arkadan gelen su sesleri için üzgünüm. Kayınvalidem duşa girdi. Ben video yaparken. Bitirmiştim ve o zamanlar çok harika olduğunu düşünmüyordum. Şu anda da çok harika olduğunu düşünmüyorum ama fena da değil. Tam boyu korkunç pahalı, 50 küsür dolar diye hatırlıyorum. Gidip almayacağım. Bu asla yaşanmayacak ama testerları çıktıkça kullanmaya devam edebilirim. Tamam, arkadaki gürültü sizi rahatsız ediyor biliyorum. Ama zaten son birkaç testerım, sonra gidiyorum. Okay, ne diyordum? Tarte'ın Rainforest of the Sea Cleansing Jelly. İşte benim ürünlerin iyi ya da kötü olup olmadığını anlayamadığım boylar genelde bunlar oluyor. Gerçi çok fena değildi, çok ufak değildi ama bunu yaklaşık 2-3 kere kullandım. Kokusu fena değildi.
Jel bir yüz temizleyicisiydi. Tüm olayı bu açıkçası. Biraz ilaç gibi kokuyor. <clears throat> Sağ olsun. Tarte var olsun. <laughs> Paketten çıkmıştı, kullandım. Tam boyunu almayacağım. Çok garip. Amerika'da bir Juicy Couture parfüm aşkı var. Viva La Juicy de o parfümlerden bir tanesiydi. Onların parfümlerinden fena değil. Böyle meyveli, şekerli bir kokusu var. Fakat ben genel anlamda Juicy Couture parfümlerini çok beğenmiyorum. Çok fazla genç kız işi buluyorum. Ki bunda kötü bir şey yok. <laughs> Ama ben artık 33 yaşında olduğum için sanırım bana biraz ne bileyim, daha böyle karakterli kokuları seviyorum. Derken Calvin Klein'in Euphoria'sı, ben bundan Türkiye, bak içinde de azıcık kalmış, hemen sıkayım. Ben bundan Türkiye'de yaşarken bir şişe bitirmiştim. Seviyordum. Şu sıralar çok aşık olduğum bir koku değil. Fakat bunu sürdüğümde, bunun testlerini sürüp işe gittiğimde övgüler almıştım. Çok güzel kokuyorsun diye birkaç kere hatta. Yine kullanıp bitirdiğim bu yeni bir parfüm. Burberry'nin My Burberry'sinin testini bitirmiştim. Bunu seviyorum. Hatta bir ara düşündüm acaba bu benim yeni kokum olabilir mi diye. Fakat kokuyu sevsem de bir şekilde garip bir şekilde benim içimi bayıyor. O yüzden tam boyu bunu da alınmayacak. Ve bitirdiğim son ürün. Bu da gene bir boyanın içinden çıkmıştı. L'Oreal Excellence Creme Pre-Color Serum demiş. Hani böyle saçınızı boyarsınız, boya kutularından sonradan sürülen maskeler çıkar ya. Bu onun ilk versiyonu. Yani nasıl desem 3 basamaklı yapmışlar. Birinci basamak bu. Bu serumu saçlarınız kuruyken boyamadan önce saçlarınıza sürüyorsunuz. Saçınızı boyaya hazırlıyor. Bilemiyorum. Daha sonra boyuyorsunuz. Bir de 3 numarası var. İşte o son kremi falan filan. Bu 1 numaraydı. Dün saçlarımı boyamadan önce bunu saçlarıma sürdüm. Sürmek itibariyle <laughs> bitirdim. Sonra saçlarımı taradım. Charlie saçlarımı boyadı. Sonuç bu. Bununla bir ilgisi var mı? Bunun bir faydası olmuş mudur bilmiyorum ama bu amaçla kullandım ve bitirdim. Evet arkadaşlar, benim bitenlerim bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sıkılmamışsınızdır. Bir başka bitenler videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok öptüm. Hoşçakalın.